I gotta say, they make animated fruit good.
Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Zuhaf ay iki hafta yayın akışı oynayacağız galiba. Ay iki yayın yayın akışı Pazartesi dört, yirmi dört Kasım'da itibaren on yedi sıfır kertenkele var. on dokuzda Çocuklar Duymasın. on bir on beşte Bez Bebek var. on ikide kırk beşte kırkın çiçekler. on sıfır on beşte sıfır Selena vardı ama bunlar ikisi vardı. Biri Bez Bebek, biri Selena. Ama ben bunu sev-, sevmeyeceğim galiba. Be-, Bez Bebek Selena'nı. Onun için gece yayınlası bak. Biliyorsunuz ki hmm. Su yirmi iki yirmide Bez Bebek ayarlayacak galiba. Ve, ve Canım Alem beşte sıfırda geliyor hani. Ve beşte sıfırda Selena eklekse de çok güzel olur. Galiba. Galiba ben onu ayarlayacağım galiba. Ama bugün cumartesi var. Cumartesi itibaren Bez Bebek ve Selena on birde on beşte geliyor. on üçte Selena var. Bunlar hepsi yayınlanmış gibi. Ama ben bunu kaldır, kaldırmak istiyorum yani. Bu. Sunu var ya sunu. Bunu kaldırırsın. on sıfırda Yaşlı Cazibe var. Ama Yaşlı Cazibe bence gitsin bence. <laughs> Benim annem bir melek var. Gördüğünüz gibi gece yayın, gece yayın, akşam yayınladı. Gece yayın, akşam değil bak, gece yayınladı yani. Gece yayınsa umarım şimdi daha güzel kötü olur. Mesela yani. Mesela M I T gibi yapım yapımladı ya. Yapımladı değil pardon yani yapımladı. seksenler çocuklar duyması yani. üç bin altmış da kaldırmadı. Biliyorsunuz ki o sevimli dostları iki bin on dokuzda gördüm yani. Ne diyor ama iki bin on sekizde gördüm yani. Kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar. Pazara bakıyorum. Pazara evet ama pazarı bak. Su pazarı itibaren bu eski dünya hay ha ha, ha hükümdar ol eskiye dü, dünya hükümdar olmaz bak. E, eskiye hükümdar hükümdar bak. Eski dünyaya hükümdar olmaz yani. Bunu kaldırırsın bence bu. Yani
The last thing you see before you die, but also I do appreciate that they're doing more happy segments this season.
iki bin yirmi üçte geri geldi yani. Ve iki bin yirmi üçte eski dünya hükümdar olmaz. Yani bu yayın adı. Yani iki bin yirmi ikide eski dünya hangi hükümdar olmaz var mı derdi galiba. Evet valla. Valla gördüm yani. on dokuza otuza bir zaman çoraba gidilmiyor yoruldu ya. Biraz ama ve olsun on yedi kırk beş Ali bir Kralı.
Consistent with
Alim Ali bir Kralı çok güzel yani. Neyse umarım bu video beğenseniz abone olun, like atmayı da şöyle yapalım. Abone olun, like atmayı da kendinize bakın. Hiç bize yok. Kendinize hoşça kalın.